Bu videoda bulduğumuz tüm eşyaları sahiplerine teslim etmek istiyoruz. O yüzden videoyu atlamadan izleyin. Hangi eşya sizinse yorumlara yazın, göndereyim. Bugün Antalya Konyaaltı sahilinde son zamanlarda popüler olan sup board bölgesindeyiz. Bilmeyenler için sup board nedir? Durgun veya hafif dalgalı denizlerde, göllerde ya da akarsularda kürek ve sörf tahtasıyla yapılan bir spor. Bulunduğumuz bölgede yüzlerce insan hemen hemen her gün bu sup board tahtasının üzerine binip yat limanına kadar gidip geri geliyorlar. Tabii ki de giderken şahsi eşyalarını, cüzdan, telefon, gözlük, anahtar gibi şahsi eşyalarını denize düşürüyorlar. Bugün bütün eşyaları bulmak için serbest dalış yapacağız. Bu videoda eğer bulduğumuz malzemeleriniz varsa yorumlara yazın, Instagram'dan bana yazın. Tabii ki de bu videoda yalnız değilim. Can kurtarma videosundan hatırlayacağınız Ahmet hocamız bizimle.
Her sabah beşte telefonum hemen hemen sürekli çalıyor diyebilirim. Gidiyoruz, insanların kaybettiklerini çıkarıyoruz, yardımcı oluyoruz onlara.
Çıkalım hocam artık suplara.
Çıkalım hadi, hadi gidelim.
Suplarımızı denize indiriyoruz. Bu yarışmayı benim kazanmam lazım. Ahmet abi.
Bir dakika, yarışma demediniz bana, yarışma yok.
Yarışma hocam, yarışma.
Benim benim.
Merhabalar.
Merhaba, günaydın.
Rehbersiniz sanırım. Günaydın.
Evet, merhaba.
Abi burada eşyalarını düşüren, kaybeden oluyor mu?
Çok, gayet fazla. Bazen daha derinlerde düşüyor. İleri gittikleri oluyor tabii de. Genelde bu bölgede takılıyoruz ama. Yani alamadığımız oluyor. Bir de deniz dalgalı olduğu zaman zaten ister istemez açığa sürüklüyor.
Hmm.
Yerinde kaybediyoruz yani. Bulamadıklarımız da var.
Yerleri nerede abi? Sen bize göster. Biz bugün çıktık. Hepsini bulacağız.
Harika. Şu bölgelerde çoktur yani.
<laughs> İyi tamam, görüşürüz.
Birkaç gündür de hava iyi gidiyor. Yani çok sürüklenmemiştir.
Değil mi? Değil mi?
Aynen.
Hadi bakalım. Telefon, cüzdan
Kendinize iyi bakın, iyi eğlenceler. Yani cüzdan demeyelim de telefon daha çok.
düşüren var.
Cüzdanı söylüyoruz mesela herkese.
Aa tamam, tamamdır.
Gözlük.
Gözlük, şapka.
Gözlük dünyası aşağısı.
Bak ya düştü bak mesela. Eşyası varsa gitti abi. O benim artık. Sup board yapanların dinlenme yerine gidiyoruz. Burada insanlar eşyaları düşürüyor. Bir buraya bakacağız. Sonra Ahmet hocam siz bu tarafa gideceksiniz. Ben arkaya doğru gideceğim ve günün sonunda en çok eşyayı bulan kazanıyor. Bir de değerli. Ona bakacağız. Mesela atıyorum siz cüzdan buldunuz veya başka bir şey buldunuz. Ben altın buldum. Ben kazanırım gibi.
Şimdi ben belediyenin bankını bulup gelsem şurada sırtlasam hacminden dolayı kazanamıyor muyum?
Yok hocam, olmaz, olmaz.
Olmuyor mu? İlla değerli olması gerekiyor.
Değerli olacak. Değerli bir de en çok. Ahmet hocamız suya atlar atlamaz ilk dalışında eliyle koymuş gibi bakın ne buluyor. Ya hocam başla... Hayır ya.
Kaç kaç oldu? bir sıfır mı oldu? Ne oldu? <laughs>
Ben daha başlamadım, saylanmaz.
Kaybolan malzemeler sahip çıkar, pardon.
İkinci kez gidiyor ve bu sefer de bir şey buluyor. Bu saylanmaz abi. Ya.
İkisi de başka marka, beni bağlamaz.
Adam yanıma getirmiş. Ben daha dalamadım ha. Adam değer buldu.
Bunu da al. üç oldu. Ozan da sıfır. Bakalım açığı kapatacak mı? Eğer milli takımın gücü yoksa Ozan da bunu geçemez.
Şapka diye gittik, gözlüğünü de bulduk geldik. Ozi hala arıyor. Kaç etti gözlük? Üç numara. Normalde şapka gözlük kombini olurdu ama bu sefer tek şapkası var. Bu sizin değil değil mi? Burayı taradık, temiz, hiçbir şey yok. Şimdi diğer tarafa gidiyorum. Bakalım orada ne bulacağız veya Ozan ne buldu.
Bilmiyorum, şapka ya da peçete. Valla birisinin donunu mu bir şey. Abi tişört senin değil değil mi? Buraya mı? Bulursam da benim olsun mu? <laughs> Sağ olasın, tamamdır. Yok valla. Ben bütün donları <laughs> topluyorum. Abi bak. Bu zara bayağı iyi bir şey. Şöyle koyuyorum şuraya. Cemil abiye verdim. O bizim Ozan arkadaşa verecek.
Bayağıdır burada. Bunu da artık nazarlık niyetine takacağız. Biz burayı bijuteriye çevirdik. Ozan ne buldu çok merak ediyorum. Bir şey bulacağını zannetmiyorum. Bakın burada. Bir anahtarlık. Hepsi burada. Bir bilezik, bir tane çakmak. Bugünlük yeter mi? Yetmez.
Evet, Ahmet abi buraları kuruttu. Şimdi yeni yerlere gidiyoruz.
O esnada ben balıklarla karşılaştım. Kalamar ve aslan balığı gördüm. Derinlerde hiçbir şey yoktu. Sonra bir ses duydum. Efendim?
Köpeğin tasması düştü aşağıya bak.
Bakalım bu fıstığın mı?
Hayır, bu beyaz.
Al. <laughs> Arkadaşlar tasması düşmüş, şimdi dalıp alacağız.
Kardeşim çok Ya eline verirsen.
Rica ederim.
Gözlük de kayboldu mu nerede bilmiyorum artık.
Gel. Oy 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 oy.
Burası çok kalabalık görüyorsunuz. Bir şey bulacağımızı umut ediyoruz. Arkadaşlar kulaklık bulduk. Bayağıdır burada gibi gözüküyor. Buradakileri mi değil mi bilmiyoruz. Gidip soralım. Arkadaşlar kulakları düşüren var mı? Kulaklık bulduk arkadaşlar. Düşüren var mı? Tamam.
Evet GoPro mu?
Kamfurayı buldum.
Bakayım ayar bakayım.
Artık bunun üstüne geçemez diye düşünüyorum.
Şu mu acaba? Ama su almış ha.
Su buldum.
Kapağı da çıkmış. Buraya koyduk.
Bohçamız. Sayıca üstünü büyük ihtimal değer bakımından da üstünü vardı. Arkadaşlar acil bir vaka durumumuz var. Benim sahile dönmem gerekiyor. Ozan'ı burada tek başına bırakıyorum arkadaşıyla beraber.
Ahmet Hoca bulduğu tüm eşyaları çantasına koyuyor. Can kurtaran olduğu için acil gitmesi lazım.
Evet, Ahmet abi gitti. Ben şimdi Ozan'ın yanına geçeceğim. Onun acil müdahaleye gitmesi gerekiyordu. Ozan'ı da bulabilirsem.
Bir adam çocuğu ile sudan düşüyor. Geri çıkamadıkları için panik yapıyorlar ve su yutuyorlar. Neyse ki acil müdahaleyle Ahmet Hoca kurtarıyor. Bu esnada arkadaşım beni buldu. Gözlük nereye gitti? Canlı kurtarma var. Al işte. <laughs> Ne oldu reis? Ne zaman düşürdün? Galiba gördüm. Kanala abone misin? Ona göre alacağım. Kanka yok ya. Markası neydi?
Orijin kanka.
Emin misin? Royal mı kanka bu? Bu mu?
Adamsın.
Dikkat et bak, bir daha düşürme.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Sana yakışır bu gözlük. Woo! Çok iyi. Bir tane daha bir şey var aşağıda. Kardeşim zengin olduk. Cüzdan kaybeden var mı cüzdan? İçinde para var gibi ama demir. Bakacağız. Bak.
Burada altın var.
Ne var?
Altın var.
Şaka yapma lan, ne altını? Zengin olduk.
Bende iki lira otuz beş kuruş var.
Bayağı paslanmış anasını satayım, paralara bak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on yirmi beş, on otuz beş, on kırk.
Ulan. Arkadaşlar böyle bir cüzdan düşüren varsa yazsın, ona verelim. İçinde de parası hala duruyor. Şimdi supumuzu park ettik. Ozan da benimle birlikte dalacak. Çok fazla eşya olduğunu düşünüyorum buralarda. İnsanlar buraya gelip atlıyorlar, zıplıyorlar. Didik didik aramam lazım.
Atan bana.
Araba anahtarı. Bir adet araba anahtarı bulunmuştur. Kimin? Biraz daha ilerlere gideceğim. Çünkü burası bitiş noktası supların.
Arkadaşlar bugün gözlüklere doyduk. Gözlük koleksiyonu yapacağım. bir liraya satacağım bunları.
Güzelmiş o ha.
Bu çok iyi oğlum, baksana.
Bana hediye verme onu.
Bunu sana vereyim. Sanırım aşağıda bir tane daha gözlük var. Bir tane daha gözlük. Görmüş olduğunuz kalabalık var. O kalabalığın oraya gideceğim. Orada da alacağım. Tabii bu esnada da aşağıya bakarak gidiyoruz. Lan çakmakla bir şey buldum. Hedefim şu kalabalığa gitmek abi. Sandalyenin yanına bulduğum bazı eşyaları bırakıyorum ve aramaya devam ediyorum.
Neyi? Neyi? Bağır bağır gel.
Arkadaşlar bu ne bilmiyorum ama çakmak gibi bir şey. Biraz derin. Telefon olabilir ha.
Bu telefon gibi.
Arkadaşlar telefon kaybeden.
Ne onun markası?
Yok ya. <laughs> Telefonun ağı gitmiş, bağı kalmış.
Biz de aynı yaşta.
Bunu bir bakıma götüreyim hocam ben. <laughs> Aynı senin değil değil mi? Sahibi eğer bu videoyu izliyorsa arkadaşlar gelsin benden alsın. Telefon bulduk da sizin midir?
Sana taşıması zor olacaksa kıyıda ben sonra
Yok ben de o tarafa gidiyorum da sizin mi diye sordum. Senin miydi abi bu? Ben de bulduğum eşyaları çantaya koyuyorum ve hızlı bir şekilde kıyıya doğru gidiyoruz. O esnada bir telefon daha bulduk. Az önce bir telefon daha bulduk.
Selahattin Bey merhabalar. Telefonun sahibi, e, telefonun sahibi.
Tam şuradaydı. Telefonu buraya kimse koymaz. Çıktık mı böyleyiz. Çeker.
Al bunu teslim edelim.
Evet.
Abi merhaba. Merhaba abi.
Babamın telefonu sizdeymiş galiba da ben onun için aramıştım abi.
Aynen aynen bizde şu an. Fotoğrafı falan var mı babanın?
Burada çocuk babasının fotoğrafını atıyor. Daha sonra Ozan sahilde panikle dolaşan abiyi fark ediyor.
Bakayım. Hani telefon mu kaybettin abi?
Ha ya.
Musa abi sen misin?
Ee, sen nerede buldun bunu?
Tamam ben seninle olanla konuştum. Şurada buldum abi, kusura bakma.
Sen zaman oraya bakıyorum, ben de geldim.
Şey yaptık. Allah.
Ya orada ben unutmazdım kolay kolay. Bir anda unuttum gitti. Orada oturdum da tamam, sağ ol, Allah razı olsun.
Ne demek abi?
Size ne biri arıyor bak.
İyi ara da sen buldum diye haber et.
Bünyamin arıyor, tamam.
Sabah altıda başlayıp şu an saat on bir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık altı saattir denizde, su bölgelerinde bütün eşyaları aradık ve bulabildiğimiz tüm eşyayı bulduk. Tabii ki de burada Ahmet hocam da yardım etti. Çok sağ olsun, teşekkür ediyorum ona buradan. Görevi olduğu için can kurtaran biliyorsunuz. Hemen sahile göreve doğru gitti. Ve biz de arkadaşlar bulabildiğimizi bulduk. Bunun sahibi varsa yorum atsın. Hatta benim olabilir mi bu ya? Bak porselen ha. Birer porselen. Direkt kahveni koy iç. Sonra burada bir kulaklığımız var. Kulaklık bulduk. Bak bayağı paslanmış, bitmiş. Bunlar çalışmıyordur muhtemelen. Ahmet hocam ne bulmuş? Bak bak. Baksana ne kadar paslı. Bazı arkadaşlar bize inanmıyor. Yok işte kurgu, yok bir yere sakladınız, düşürdünüz vesaire. Arkadaşlar bak gitmiş zaten. Bu buraya yapışmış. Baksana bu buraya, pirana buraya yapışmış. Bunun içi paslanmış. Hani bunlar oksitlenmiş. Bunların oksitlenmesi için belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Yalan değil. Bak hatta şu kabını çıkartayım şöyle. Bayağı bitmiş. Baksana şunu nasıl ben nasıl bulayım, nasıl saklayayım kanka? Bu ne? Belarus. Ev anahtarı. Kimin evin anahtarı bilmiyorum ama bütün evleri deneyeceğim. Biliyorsunuz ki geçen on dokuz numaralı anahtar bulduk. Gittik kapıyı açtık. Çakmak. Abi çok şey bulduk ya. Hiç açılmamış su. İçeceğim. Hiç açılmamış tatlı su. Abi bunlar ne böyle ya? Bunlar bir de orijinalse var ya, yaşadık yaşadık. İnsanlar genelde sup board yaparken gözlük düşürüyormuş. Biz onu gördük bugün. Sonrasında maskemiz var. Sonrasında yine bilekliğimiz var. Bak bir tane daha bulduğum toka. Bak gözlüğe bak. Şuna bak kanka ya. Biraz açılmakta zorluk yaşıyor. Oksitlenmiş. Şu. Sana vereyim mi kanka bunu?
Gayet yok kardeşim, teşekkür ederim.
Senin istediğin bir şey var mı burada?
Videodan sonra bakarız.
<laughs> Bak.
Sahibi yoksa.
Bak çeşit çeşit gözlüğümüz var. Bak kaç tane bulmuşuz? altı tane gözlük bulmuşuz. Ray-Ban. Bu ne? Aynı marka bak. Bu ikisi aynı marka. Bu da Ray-Ban. Hepsi böyle kaliteli kaliteli. Bu ne? Ahmet hocam bunu nereden buldu? Allah aşkına bunu <laughs> nereden buldu? Biçim otuz sekiz numara bayan ayakkabısı. Bunu Ozan buldu. Böyle.
Ben çözemem onu ne olduğunu.
Ben de çözemedim. Çakmağımız var. Araba anahtarımız var. Plastikleri bile eskimiş Ozan. Ve tabii ki de bugünü bomba yapan arkadaşlar bulmuş olduğumuz Nokia telefon markası. Sadece Nokia yazıyor. Modelini bilmiyorum. Bataryası falan. Bak bayağı oksitlenmiş. İğrenç de kokuyor. Camı falan kırılmış. Ya ben bunu şuradan şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kardeşim bu camı kırık, sen bu telefonla denize girdiysen, bu şu telefonu kullanıyorsan sen bana ulaş, ben sana yeni bir telefon alacağım. Nokia'nın söz. Gerçekten, çünkü yazık kanka, öğrenci muhtemelen. Bak kapağı falan bayağı kırık. Kardeşim sen bana yaz, bu telefonu bantlamış kanka, baksana gözünü seveyim.
Bantlamış mı arkasını?
Hani bantlamış. Nasıl kullanıyor? <laughs> Telefona gittikten sonra nasıl aldı? Yazık. Kaç yıldır telefonu yok belki de çocuğun.
Belki yenisini alınca eskisini artık fırlatmış herhalde.
<laughs> Muhtemelen. Kardeşim sen bana ulaş, ben sana söz sıfır yeni telefon alacağım. Bu telefonu kullanmaman iyi olmuş.
Keşke altın çıksaydı elimiz kese.
Bugün gerçekten zenginiz. Bu ne bilmiyorum. Belki bunun için hani şöyle bir şey diye düşünüyorum bak. İçinden bir şey düşürmüş muhtemelen. Biz bu videoya biraz eksik gelmişiz. Yanımda poşet veya sepet olsaydı içki şişelerini inanılmaz çok fazla vardı. Hepsini almak istiyordum. Supa indi, bindikten sonra birkaç tanesini görüp aldım. Lütfen hani denize şunları atmayın ya. Hele şu. Bu ne?
Çok kötü. Sonra bir tane daha maske var ve şapka abi. Bak. Ben şapka bulamadım bu arada. Hepsini Ahmet Hoca bulmuş sağ olsun. Şapka iki, şapka üç. Benim bulduklarım ne? Kanka iğrenç. Defacto. Medium. Bana gelir. Ben bunu yıkarım giyerim. Şurayı çek kardeşim. Burası ne? Marka. Kardeşim Zara. Ben bunu giyerim abi. Medium bana olur. Sandalyeyi koyduğumuz yeri unuttuk. Sandalyeyi alamadık arkadaşlar. <laughs> Fakat şöyle bir tane parçasını almıştık. Parçası kaldı elimizde. Tamam, her şeyi bulduk da kim kazandı sence? Ahmet Hoca mı yoksa ben mi?
Ya telefonu bulmasaydın Ahmet Hoca kazanırdı. Telefon öne geçti.
Kanka telefon buldum, gözlük buldum, para buldum. Aa, Ahmet Hoca da kulaklık buldu, bu buldu. Bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlara siz yazın. Ahmet Hoca mı kazandı yoksa ben mi kazandım? Yorumlara yazın. Bir sonraki videodan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu eşyaların sahipleri bana Instagram üzerinden ulaşabilir ve eğer gerçekten onlara aitse, kanıtlarlarsa ben kendim teslim edeceğim. Kardeşim sen unutma. Bak şu telefonun sahibi bana yazsın. Gerçekten kendim içimden geldi, telefon alacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Efendim kardeşim?
Sattık mı abi?
Satılık.
Alırız abi.
Gözlük var istiyorsan bak gel.
Tamam bakalım abi, fiyatlar uygun mu?
Bak kardeşim. Gel bir lira iki lira bir lira iki lira denizden çıktı mallar. Kardeşim geleceksin alacak mı?
Satlık uygun fiyatlı.
Bak satılık uygun fiyata.
K D V'siz, vergisiz. Vergi yok.
Direkt telefon var. Cüzdan var, anahtar var, para var. Abi bir şey lazım mı? Bak çok ucuz. Denizden buldum.
Vergisiz. Vergi yok.
Hemen alabilirsin abi. Şapka, vergi sıfır. Tişört bak abi sen hangi numara?
Yok yok yok.
Abi sen medium galiba.
Bedenine ait.
Gel bak.